Evlenme ödeneği nedir?
Çeyiz parasıdır. Evlenme ödeneği evlenecek insanlara yardım, ekonomik olarak katkıda bulunmaktır.
Şimdi evlenme ödeneği borç olarak evlenme ödeneği. Çeyiz parası mesela diyelim ki çeyiz parası bir evlendikten sonra çeyiz parası olur gelinin, onu babası benim bildiğim kadar geline vermesi lazım. Çeyiz parasını vermesi lazım. Eğer vermesi onun günahına çok girer.
Devletin evlenecek olanlara verdiği bir miktar.
Çeyiz parası evlenirken gençlerin biriktirdiği para veya ailelerin.
Kız çocukları evlenirken kız çocuklarına devletin yaptığı bir yardımdır.
Genel olarak ne bileyim kız çocuklar için bir birikim herhalde. Benim kız çocuğum olmadığı için ben bir çeyiz parası biriktirmedim. Yani hep oğlum var.
Evlenecek olan kişinin ön hazırlığı.
Evlenme ödeneği yani çeyiz parası nedir?
Valla ben de babamdan kalan maaşı kullanıyorum ama henüz o çeyiz parasını alamadım. <laughs> Çünkü evlenmediğim için.
Vallahi çeyiz parasını hiç şey yapmıyorum ama evli de değilim. Bekarım.
Ya şöyle, benim kız çocuğum vardı, evlendi ama ya öyle bir çeyiz parası biriktirmedik. Alırken taksit taksit ödüyoruz.
Yetim aylığı bağlı olan bir bayanın evlenince bu maaşın kesilmesi sonrasında devletin 24 kat maaş bağlanması gibi bir şeydi bildiğim kadarıyla.
Şu anda evlenmek o kadar zor ki. Şartlar o kadar zorlaştı ki. Yani evlenecek arkadaşlarımıza çok iyi olur. Çok güzel bir şey.
Babası ya da annesi ölenlerin çocukları evlenirken verildiği şey, ödenek.